Kimse kıpırdamasın. Bu bir soygundur. Ta- tamam ya. Bu kadar panik yapmayın. E, şu tarafa geçin. Ablacığım geçsene şu tarafa. Geç, geç, geç.
Aman aman şöyle oturun ablacığım siz. Ama yavaş yavaş yavaş.
Mazhar, Fuat, Özkan. Paraları toplayın.
Tamam Bahattin abi. Ya isim vermek yok dedik be kardeşim. Ne salak adamsın sen Kamil.
Sen de isim vererek konuşuyorsun Murat.
Tamam uzatma Tezcan. Paraları toplayın.
Alamete, gidiyoruz kıyamete. Aman.